Merhaba arkadaşlar. Bugün size oğlumuz için e, hediye gelen bir direksiyonu tanıtmak istiyorum. Bu ürünün açıkçası biz markasını bulamadık. Ürünün üzerinde yazmıyor çünkü. Ama Kanz, Bondigo, Playgro markalarında hemen hemen aynı ürünler var. Dolayısıyla fikir verecektir size bu ürün. Biz çok seviyoruz bunu. Yani daha doğrusu oğlumuz çok seviyor ve sürekli oynuyor. O yüzden tanıtmak istedik. Ürünün iki kademeli ses şeyi var. Şöyle böyle açılıyor. Ben yüksek sesle tanıtacağım daha rahat alabilmeniz için sesi. Evet, ikinci ses seviyesine geldim. Şimdi e, tam bir araba dizaynı gibi düşünün. İlk önce böyle marş basıyor ve araba e, çalışıyor. Sonra sinyalleri var. Sola sinyal, sağ sinyal. Burada böyle gaza bastığı bir pedal bölümü var. Kornası var. Direksiyon hareket ediyor. Ve burada müzik bölümü var. Müzikleri tek kelimeyle şahane. Biz de çok eğleniyoruz. Oğlumuz da çok seviyor. Dinleteceğim size şimdi. Evet. Böyle bunun gibi birkaç tane var. Biraz uzun oldukları için hepsini çok uzun dinletmeyeceğim. Fikir vermesi için ilk başta dinlettim. Şimdi bir tık daha kısa tutacağım müzikleri. Bir sonraki. Bir sonraki. Böyle. Bir sonrakine geçiyorum. Gördüğünüz gibi bayağı müzik alternatifi var. Hala başa dönmedi. Galiba şu an döndü. Hayır, bu da farklı. Evet.
Evet. Böyle. <clears throat> Şimdi ürünü kapatıp birazcık e, bilgi vermek istiyorum. Buradan müziği değiştirirken şöyle bir el hareketiyle yapıyorsunuz. Çok yumuşak yapmışlar. Dolayısıyla çocuklar için de bayağı pratik. Bizim oğlumuz bu oyunu yani eline bayağı böyle direksiyon gibi alıp evin içinde böyle böyle gezerek, müziğini de açarak mutlaka dolaşıyor. İşte buradan tekrar açayım. Böyle gaza basıyor, sinyal veriyor, işte marş çeviriyor, kornaya basıyor. Çok keyif alarak kullanıyor. Biz e, markasını bulamadığımız için, üzerinde yazmadığı için internetten biraz baktık videoyu çekmeden. Yani neredeyse aynı ürünlerin işte farklı markalarda benzer modelleri var. Dolayısıyla bakıp inceleyebilirsiniz. Çok severek e, oynadığı bir diğer oyuncağı. Bence çocukların çok keyif alacağı bir oyuncak. Yani kızların da erkeklerin de evde böyle biz mesela odana git hadi odandan çorabını al gel diyoruz. Alıyor arabasını, <laughs> arabayla gidiyor çorabını almaya falan. Bayağı keyif alıyor. Biz de size tavsiye ederiz ürünü. Markadan markaya değişik göstermekle beraber yaklaşık yüz lira bandında sanıyorum bu e, ürünün tüm markalardaki karşılığı. Bir sene oldu biz alalı. E, henüz hiçbir problemini görmedik. Hiçbir sorun yaşamadık ürünle alakalı. Bozulmadı, takılmadı. E, bence diğer markalarda da aynı performansı görürsünüz diye düşünüyorum. Bu şekilde eğer bir sorunuz olursa ürünle alakalı yorumlara yazabilirsiniz. Memnuniyetle cevap vermek isteriz. Hoşça kalın.